Evet arkadaşlar, dokuzuncu gün ikinci partla yine sizlerle birlikteyim. Yine köklü ifadelerle ilgili bakıyorum sıralama soruları. Şimdi arkadaşlar köklü ifadelerle ilgili sıralama yapıyorsanız kökün derecesi aynı olmalı. Onun için ne yapacağız? Şunun derecesi iki, gizli iki. Bunların hepsini altı yapacağız arkadaşlar. Yani bunun üçüncü kuvvetini, bunun da ikinci kuvvetini alacağız. Nasıl yapıyorum? Hem bunu çarpıyorum hem bunu çarpıyorum arkadaşlar. Şöyle oluyor. altıncı dereceden üç üzeri üç. Bakın bununla bu sadeleşmiş. Bunu iki ile genişletiyorum. altıncı dereceden iki üzeri iki ve altıncı dereceden on arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada en büyük olan hangisi? Tabii ki de bu yirmi yedi. Bu dört, bu da on. Demek ki en büyük A arkadaşlar. Sonra C, en küçük de zavallı B oluyor bu durumda. Evet, en küçük B olduğu şık gördüğünüz gibi şu B, C, A. Yine aynı tarzda arkadaşlar. Bunu beş ile genişleteceğiz. Bunu da üç ile genişleteceğiz. Aslında artık buranın on beş olduğunu görüyorum değil mi? Yine de yazalım. on beşinci dereceden iki üzeri beş yani otuz iki. Şu ise arkadaşlar on beşinci dereceden dört üzeri üç yani altmış dört. Şimdi otuz iki altmış dört en büyük oluyor C'miz. Sonra B'miz en büyük. En küçük de zavallı A'mız. C, B, A. A'mızın en küçük olduğu şu olsa gerek. Bakın A, B, C. Görüyor musunuz? Şimdi geleceğiz köklü ifadelerde toplamaya. Şimdi arkadaşlar köklü ifadelerde toplama yapabilmem için birbirine benzetmemiz gerekiyor. Yani benzer terimler olması gerekiyor. Benzer terimleri toplayabiliyoruz. Onun dışında hiçbir şekilde toplayamıyoruz. Onun için yetmiş beşi kaç kök kaç yazabiliriz? Bunu düşünmemiz lazım. Arkadaşlar yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür. Yani beş kök üçtür. Yani bu iki çarpı beş kök üç. İlkini beş kök üç bulduysanız diğerleri de kök üçlüdür kesin. üçe böldüğünüzde bakın dört kere üçten on iki yapar. Bu da dört çarpı iki kök üç arkadaşlar. Şu ise on altı çarpı üçten direkt dört kök üçtür. Düzenliyorum. on kök üç eksi sekiz kök üç artı dört kök üç arkadaşlar. ondan sekiz gitti iki, dört daha altı kök üç yapar.
Aynı şeyler arkadaşlar. Birbirine benzeteceğim, çarpanlarını ayıracağım. yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. Yani üç kök üç. Artı on iki dört çarpı üçtür. Yani iki kök üç. Yani dört kök üstüne iki olarak çıkar. yetmiş beş de zaten yirmi beş çarpı üçtür. Yani beş kök üç. Arkadaşlar topluyorum sekiz, on kök üç doğru cevabımız. Buraya kadar olan kısımları muhtemelen birçok yerden izlemişsinizdir. Yani köklü ifadelere dair sıfır olduğunuzu düşünmüyorum arkadaşlar. Bugüne kadar defalarca kez gördünüz, tamam mantığını çok kavramamış ve yapamıyor olabilirsiniz. Ama bunun temelle ilgili değil de birazcık daha soru çözümü, birazcık daha soru çözmek, bunları yaptığımızda gelişeceğini düşünüyorum. Buna bakalım arkadaşlar. Hemen bunları rasyonel yapalım demiştik. yirmi beş bölü on çarpı bir bölü on ama kök içinde çarpı yüz zaten yüz arkadaşlar. Şimdi yirmi beş kök dışına beş olarak çıkar. Böyle kök on. Çarpı bir bölü kök on. Zaten bir olarak çıkıyor. Bu da on olarak çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de on çarpı on kök yüzdür. O da kök dışına on olarak çıkar. Yani şurası şöyle oluyor. elli bölü on oluyor arkadaşlar. Hepsini çarpıyorum üstü. O da beştir. Şimdi arkadaşlar bunları çarpabilmeniz için köklerin derecelerini eşitlemeniz lazım ki çarpabilin. Yani bunu iki ile, bunu da üç ile genişleteceğiz arkadaşlar. Yani ne olacak iki ile çarpımında? altıncı dereceden üç üzeri ikinin ikinci kuvveti dört çarpı altıncı dereceden üç üzeri üç arkadaşlar. İkisini şimdi çarpabiliyorum. altıncı dereceden üç üzeri yedi. O da altı tanesi bir tane olarak dışarı çıkar. üç. altıncı dereceden üç oluyor. Yani Denizli. Ne değişik bir soruymuş. Gelelim arkadaşlar bunlara. Bunları da nasıl yapıyoruz? Tek tek çarpacağız. Yani şu şekilde dağıtıyorum. Herkes herkesle çarpılmalı. Kök üç çarpı kök üç, üç kere üçten dokuz yapar. Bu da kök dışına üç olarak çıkar arkadaşlar. Kök üç çarpı eksi bir, eksi kök üç. iki çarpı kök üç artı kök üç. iki kök üç pardon. Artı üç. iki ile de eksi birin çarpımı eksi iki yapar. Düzenliyorum. üçten iki gitti. bir, iki gitti. Bir tanesi artı kök üç.
Kök üç artı bir de diyebiliyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun karesini almak ne demekti? Öncelikle şöyle yapıyorduk. İsterseniz tek tek yazın, tek tek dağıtarak da çarpın. Ama ben çarpanları ayırmadaki gibi çarpacağım şimdi. Önce birincinin karesini alacağım. Kök üçün karesi dokuz. O da kök dışına üç olarak çıkar. Artı kök ikinin karesini alacağım. iki olarak çıkıyor. İkisinin çarpımının iki katı yani iki kök altı. beş artı iki kök altı arkadaşlar. Bu da Adana'dır. Son bir soru yapalım. Köklü sayılarda bölme yapalım. Arkadaşlar bölme de yapabilmemiz için yine bunların köklerini eşitleyeceğiz. Pardon. Şu üç olacaktı. Bu iki olduğu için işte çarpacağız. Alttaki normal zaten. üç ile çarpıyorum bunu. altıncı dereceden a üzeri üç kere üçten dokuz. Çarpı altıncı dereceden a kare bölü altıncı dereceden a. dokuz, iki daha on bir. Bir tanesini düşüyorum. A üzeri on. altıncı dereceden arkadaşlar a üzeri on. Sadeleştirebiliyorum. İkisini de ikiye bölerim. üçüncü dereceden a üzeri beş arkadaşlar. Ve son soruma bakalım. Şimdi arkadaşlar yine dereceleri eşitliyorum. Yine bunun ikinci kuvveti. üç kere ikiden altı. Şunun da arkadaşlar üçüncü kuvveti yine. üç kere iki altıncı dereceden bu altıncı dereceden alma takmışlar. X üzeri dört. üç ile çarpıyorum. altıncı dereceden x üzeri dokuz bölü altıncı dereceden x üzeri beş. Hepsini tek bir altıncı derecelere topluyorum. dört, dokuz daha on dört. beş yukarıya eksi olarak çıkar arkadaşlar. on dörtten beş giderse altıncı dereceden x üzeri dokuz. Her ikisi üçe bölünür arkadaşlar. ikinci dereceden x küp yani karekök içinde x küptür. Direkt bakıyorum buna. Bunu bu şekilde vermemiş. on dörtten beş giderse dokuz. Pardon arkadaşlar, bu on üç olacaktı. Evet, yani çok güzel oldu. Böyle hatalar oluyor. on üçten dokuz gider, on üçten beş giderse sekiz arkadaşlar.
Son sorumuzu da yani neden böyle batırdıysak. Evet. sekiz. Bu da sadeleştiriyorum arkadaşlar. ikiye bölünüyor. Üçüncü dereceden x dört olacaktı. Hayda. Niye olmadı yine bu? altıncı dereceden x üzeri sekiz o zaman arkadaşlar. O da şu da arkadaşlar altıncı dereceden altı tane x'ten bir tanesi dışarı çıkıyor. X altıncı dereceden x kare kalıyor arkadaşlar. Yani. Yani Adana. Sonunda bulduk. Bir sonraki partta görüşebilmek üzere. Hoşçakalın.